Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Can Yaman ve Demet Özdemir'in ani kararı, geri mi döndüler? Yıllar süren anlaşmazlıktan sonra aynı yolda mıyız? Can Yaman ve Demet Özdemir'in en çok konuşulan çifti. Ekranın en bağlantılı ve bir zamanlar en sevileni, zamanında geldi. Uzun bir aradan sonra bomba. Aralarındaki buzlar tamamen eridi mi? Yeni bir proje için mi bir araya geliyorsunuz? Tüm bu soruların cevapları merakla beklenirken olay herkesi şaşırttı. Yıllar önce başlayan bir hikaye, Erken Kalkan Kuş. Can Yaman ile Demet Özdemir'in yolları ilk kez Erkenci Kuş dizisinde kesişti. Dizi yayınlandığı dönemde sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Dünya. İkilinin ekran üzerindeki uyumu efsanevi olsa da, sahne arkasındaki dostlukları da sıcak bir konuydu. Ancak her güzel hikaye gibi bu yakınlık da bir şeye dönüştü. Zaman içinde farklı yönlere doğru. Dizi sonrasında ortaya atılan iddialar şöyle. Çiftin bir süre aşk yaşadığı, daha sonra ise ayrı yollara gittiği öğrenildi. Ne Can Yaman ne Demet Özdemir bu söylentilere net bir cevap vermedi ancak ikili arasındaki soğukluk devam etti. Magazin gazetelerinde konu olmak. Büyük fırsat. Düşük libido krizi. Her şey yolunda giderken Can Yaman'ın sözleri. Bir röportajında Demet'in libidosu düşük ifadesi tartışma yarattı. Bu açıklamanın ardından Demet Özdemir'in çılgına döndüğü ve yakın çevresine şunları söylediği iddia edildi. Bir daha adımı ağzına alma. Bu olay şu şekilde kayıtlara geçti. İkisi arasındaki tüm köprülerin yıkıldığı an. Arkadaşlıkları sona erdi. Projeler yarıda kaldı ve hayranlar bu ayrılığa alışamadı. Bir cenaze ve yeniden kurulan bağ. Tüm bu olaylara rağmen kaderin garip bir cilvesi olarak Can Yaman, herkesi şaşırtarak cenaze törenine katıldı. Demet Özdemir'in babaannesi. Bu beklenmedik ve anlamlı ziyaret, aralarındaki buzları eritti. En azından bir dereceye kadar. Demet'in yakın çevresine şunları anlattığı öğrenildi. Bu jest beni çok duygulandırdı. Ki eski dostun yeniden bir araya gelme fırsatı doğmuştu. Yapımcılar harekete geçti, yine aynı proje mi? Bu huzur kokusu üreticilerin de dikkatinden kaçmamış. Başarıyı tekrarlamak istiyorum.
Erkenci Kuş'un yapım şirketi, devasa bir proje üzerinde çalışmaya başladı. Can Yaman ve Demet Özdemir'i bir araya getirecek. Toplantılar yapıldı, teklifler sunuldu. Fakat Demet'in eşi Kadir Güneş'in bu beklenmedik buluşmadan haberi olmadığı iddia edildi. Bu gelişme, proje geçecek mi sorusunu akıllara getiriyor. Soruyu da beraberinde getirdi. Yaman neden Türkiye'ye döndü? Can Yaman'ın devam ettiği iddiaları. İtalya'daki kariyerini yarıda bırakan yazar, aniden Türkiye'ye dönerek derginin gündemini altüst etti. Herkes, Demet için mi döndü, diye soruyordu. Sorduğunda gerçek hemen ortaya çıktı. Başarılı oyuncunun yeni proje teklifine olumsuz yanıt verdiği öğrenildi.